Ne yapıyorsun? Ne demek takip et? Ya elin serserisi benim nişanlımın burnunun dibinde dolanacak. Ben de öyle duracağım sonra da adamım diye ortalarda gezeceğim öyle mi? Ya eh! Kimse beni korumaya çalışmasın artık. Yeter ya! Şirin! Yeter! Sesini indir. Nişanlınla konuşuyorsun. Susayım ben değil mi babaanne? Sen sus, ben susayım. Yiğit Bey de mafyacılık oynasın. Şirin! Sana ne oluyor ya? Ne bu hallerin? Bak bıktım. Anladın mı? Bıktım. Bu raconunuzdan, korumalarınızdan, silahlarınızdan bıktım. Ben bu hayatta... Ya Şirin ne oluyorsun? Onu size sormak lazım Banu. Ya adam benim hayatımı kurtardı. Geldi burada namusuyla işini yapmaya çalışıyor. <laughs> bir yandan Sadık abi bir yandan yiğit karabasan gibi çöküyorlar. Adamın üstüne ne oluyor ya? Tamam ben hallettim. Neyi hallettin? Ya sizin için her şey bu kadar basit mi? Adam benim hayatımı kurtardı anlıyor musun Banu? Şirin nereye? Ferhat'tan özür dileyeceğim Burak. Kimseden özür falan dilemeyeceksin şimdi. Ya rahat bırak beni. Ah, yeter artık. Sakin ol. Babaanne, E Ferhat. Ben senden çok özür dilerim. Ne işin var bunun? Ya yer davet etmeyecek misin? Buyur. Senden Yiğit adına çok özür dilerim. Kimse adına bir şey yapma. Senin bir suçun yok. Ya hayır var işte. Ya Yiğit beni kıskandığı için. Şimdi tamam. Ya Ferhat. Bak. Ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Senden özür dilemek için. İşi bırakmayacaksın. Köşke döneceksin değil mi? Sen benim hayatımı kurtardın. Sonra beni anladın. Yani kötü bir adam olamazsın sen. Hem lafımız teminatımızdır dedin. Söz Sözler. verdin. çalışmıyoruz Zuhal Hanım. Sağ ol çok teşekkür ederim. Şunu bir gün de emrede...

Şirin'le kavga etmesin. Ya sıkıldım, sıkıldım. Şirin'den de, Banu'dan da, babamdan da hepsinden sıkıldım. Bırak. Bırak kendini. Şirin anahtarımız bizim. Babanı, Banu'yu alt etmek için o kıza mecburuz. Sabredeceksin sevgilim. Sonra her şey bizim olacak. Her şey. Baba. Buyurun benim. Hayırdır inşallah? Sıralar pek atölyede kalmaz oldun. Ne o memnun değilsin herhalde baba. Memnun olmasına memnunum. Da... ...senin canın sıkkın. Geçen akşamki konu mu yine? Başka bu sefer. Güzel mi bari? <laughs> Olmayacak bir şey. Oğlum bak. Vaktiyle biz de gençtik, biz de sevda çektik. Burası var ya burası. O ne diyorsa onu yapacaksın. Sen varacağın toprağı değil, değeceğin rüzgarı düşün. Yüreğin başka, aklın başka diyorsun artık. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.